Merhaba sevgili yay burçları. Azize'nin Sırrı Tarot kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle iki sekiz Şubat arası genel enerji, enerjilerini yorumlayacağımız bir video çekeceğim. Ee, şöyle burcunuz, yükselen burcunuz, ay burcunuz, e, eğer ki yay ise bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım. Ee, onaylanma duygusu için şimdiye kadar yaptığınız her şeyi bir kenara bırakıp e, artık ne istediğinizi düşünmenin vakti gelmiş sevgili yaylar. Ee, sanki hep başkaları için çaba sarf ediyorsunuz, başkaları için bir şeyler yapıyorsunuz ve e, artık buna bir son vermek istiyorsunuz. Yani ruhunuz burada hayır diye haykırıyor. Kart düştüğü için yorumlamak e, zorunda kaldım. Ee, peki. Şöyle bir kez keselim. Ardından tekrardan karıştırayım. Sonra da böleyim kartlarınızı ve e, şöyle sizler için en temiz kanal olmaya niyet ediyorum sevgili yay burçları ve aynı zamanda e, sizlerin en yüksek hayrına olmasını diliyorum. Burada gördüğünüz, duyduğunuz, bilgisini aldığınız her şeyin tabii ki kolektif olduğunu unutmayalım. Aynı zamanda bu açılımın. Peki. Başlayalım. Şöyle, sizler niyet edin. Ben de odaklanayım. Ardından bakmaya başlayayım. Peki. Kartlarınızı böleceğim. Ve e, ilk haftanız, yani daha doğrusu ilk haftanız demeyeyim. Yani bu haftanın ilk günleri, ortaları, sonu gibi düşünebilirsiniz burayı. Eğer ben söylemeyi unutursam. E, bu haftayı bir karmanız ile açıyorsunuz. Yani geçmişte birine yaptığınız bir haksızlık size dönebilir ya da birisi size bir haksızlık yaptıysa e, bu ona da dönebilir. Aynı zamanda e, bir takım bilmediğiniz şeyler, gizli bilgiler de açığa çıkabilir sevgili yaylar. E, daha önce size e, herhangi bir konuda hmm, yalan söylemediğini, arkanızdan iş çevirmediğini, e, kesinlikle sizin ile ilgili negatif şeyler anlatmadığını, konuşmadığını söyleyen biri varsa bunun tam tersine şahit olabilirsiniz. Ya da birisi size borcunu ödememiştir, bununla ilgili bir haber duyarsınız ya da ne bileyim bir haksızlık yapmıştır. Ee, siz bunun e, haksızlık, yani siz bilmiyorsunuzdur size haksızlık yapıldığını. Mesela bunun çıkmaya, e, bunun çıkması ihtimali çok yüksek gördüğüm kadarıyla. Ee, yani şey, ilahi adalet diyorsunuz burada. Anlatabiliyor muyum? Hani umarım başkası sizin hakkınızda demez ama siz bunu diyorsunuz gibi görünüyor.
Yani şöyle söyleyeyim size, e, size yöneltilmiş bir suçlama görüyorum burada. Ya geçmişte biri size iftira atmış ve bunun karşılığını alacak gözünüzün önünde. Bunun haberini de duyabilirsiniz. E, ya da birisi size şu an saldıracak. Yani şöyle, e, benim hakkımda bunu söylemişsin, benim hakkımda böyle düşünmüşsün, benim hakkımda böyle konuşmuşsun, işte buna hakkın yok. Anlatabiliyor muyum? Yani e, şu anda aynı şekilde e, böyle bir iletişime girmeniz mümkün. Hafta başında eğer ki size bir kötülük yapmış birinin haberini almazsanız muhtemelen siz bir şeyle suçlanacaksınız sevgili yay burçları. Bu kart size her şeyin sonu olmadığını söylüyor bunun. Ee, oldukça e, sabit fikirli biriyle karşı karşıyasınız. Sanki siz bir şeyleri hayır, e, böyle değil, böyle olmadı, ben sana doğrusunu anlatabilirim dedikçe e, bu insanın çokça hmm, nasıl anlatsam inat ettiğini görüyorum. Yani burada öyle bir şey var ki yaşadığınız bu olumsuzluk birçoğunuz için sadece inattan ve sabit fikirlilikten kaynaklanan bir şey. Yani hafta ortalarında biri kalkar sizin hakkınızda bir dedikodu yayar, sevdiğiniz insanlar buna inanır gibi düşünebilirsiniz. Yani bir iftira atar ya da size iftira atan bir insan gözünüzün önünde cezasını bulur, başına bir şey gelir. Siz bir türlü insanlara anlatamazsınız. Hani bana bunu yapmıştı, hatırlıyor musunuz? Bakın bu da yanlıştı, bu da yalandı. Hani bu hep bunu yapıyor insanlara gibi. Kendinizi sürekli bir savunmak zorunda kalma ihtiyacında hissedeceksiniz. iki sekiz Şubat arası. Ee, yani yapamıyorsunuz. Ee, şunu yapamıyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla otorite olan biri var tepenizde ve size sesinizi çıkarmamanızı söylüyor. Bu konuda hakkınızı savunmamanızı söylüyor. Ya şöyle bile olabilir. Yani bazen eşler arasında da oluyor. Siz dersiniz ki işte annem bana da bunu yapmıştı. Karşınızdaki kişi, eşiniz döner der ki bunu kimseye söylemeyeceksin, kimseyle paylaşmayacaksın. Yok benim annem yapmaz, bu şekilde cevap vermeyeceksin. Anlatabiliyor muyum? Hani illa da otorite deyince aklınıza büyük büyük şeyler gelmesin. Eğer ki siz eşinizle de aranızın bozulmasını istemiyorsanız e, onun da üzerinizde bir yaptırım gücü vardır mesela. Anlatabiliyor muyum? Ya burada gördüğüm tablo hafta başına girdiğiniz enerjiyle hafta ortasında taşıdığınız enerjinin devam ettiği, yani laf anlatamıyorsunuz.
Yani şöyle söyleyeyim size, bütün iyi niyetiniz sanki ortada kalıyor gibi. Ya bir haksızlığa uğradığınızı görüyorum sevgili yaylar. Hani siz tamamen iyi niyetinizle düşündüğünüz ve yaptığınız bir şey elinizde kalabilir. Hani bu şeye benziyor. Biri için doğum günü partisi hazırlarsınız, işte yeni yaşını kutlasın diye. O da döner, işte sen kötü niyetlisin, benim yaşımı bana hatırlatıyorsun, iyi biri olsan bunu yapmazdın demesi gibi saçma bir olay. E, hiçbir şekilde anlamlı değil. Ama sizin hayatınızın bu bir haftasını meşgul ediyor mu? Ediyor, e, gördüğüm kadarıyla. Yani burası için yapılabilecek bir şey yok ama size kılıçla gelen birine siz elinizde hediyelerle, işte ne bileyim kalbinizle gidemezsiniz. E, çünkü hani kılıç sonuçta o uzunuzu koparacak, size zarar verecek. Yani size bu şekilde geliniyorsa sizin de aynı şekilde donanımlı olmanız gerekiyor çünkü çok savunmasızsınız burada gördüğüm kadarıyla. Yani kendinizi savunmuyorsunuz. Hani burada böyle Allah'a bırakmak gibi bir durum var. Hani bir gün gelir herkes görür gibi bir şey ama bu sizi güçsüz kılar. Bunu yapmayın. Yani her neyse söylenmesi gereken söyleyin. Her neyse düşünülmesi gereken düşünün. Her neyse karşı tarafın ya da tarafların e, bilmesi gereken bilsinler. Yani e, kimsenin sizi ezmesine, e, sizi sindirmesine ve sözcüklerinizi size yutturmasına izin vermeyin. Yani burada öyle bir durum var ki bir haksızlığa uğruyorsunuz ve kimseye haksızlığa uğradığınızı anlatamıyorsunuz. Hani vardır tabii ki inanan. Hani birkaç seven insan belki size tamam diyebilir, yanındayız diyebilir ama bunun için daha büyük bir şey gerekiyor. Yani bakın, bu sizin hayatta büyümek için karar verdiğiniz şeylerden biri şöyle. Hani bir inanış var ya, doğmadan önce bizler bu dünyaya gelirken belirli sözleşmelerle geliyoruz bu hayata. Belirli ruhlarla belirli, belirli anlaşmalar yapıyoruz ve oradaki dersleri alacağımızda kendimiz seçiyoruz bu dersleri, tamam mı? Hani böyle bir inanış var. Şimdi bu şekilde düşünseniz de düşünmeseniz de ya da karmaya göre düşünün, kadere göre düşünün, fark etmez. E, burada sesinizi çıkarmanız gerekiyor. Burada dönüp hani böyle e, sakin bir şekilde düşünüp e, gücünüzü toplayıp ondan sonra e, kendinizi ifade etmeniz gerekiyor. Bakın sakin bir şekilde diyorum çünkü. Hani ben elinize kılıcı alın, savaşın, ağzınıza geleni sayın, işte hani ortalığı velveleye verin demiyorum.
Zaten e, burası size sakin bir şekilde kendinizi ifade etmenizi öneriyor ama sakin bir şekilde kime ifade etmenizi öneriyor? Size haksızlık yapan kişiyle yüzleşmelisiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani sizin arkanızdan iş çeviren kişiyle yüzleşmelisiniz. Çünkü yoksa onun sözüne karşı sizin sözünüz, yani hiçbir avantajınız olmaz. Anlatabildim mi? Ee, sizin için ilahi rehberlik kartı çıktı. Şimdi kalbinizi açma zamanı, ilişkinizde ilahi rehberliği kabul etmeye açık olun. Aldığınız rehberliğe karşı net ve açık bir tutum sürdürdükçe bağlantınız gelişecek diyor kartınız. Ee, yani şöyle söyleyeyim. Yani burada anladığım kadarıyla sizin kalbinize, aşk hayatınıza, ilişkinize odaklanmanız gerekiyor. Hani burada yaşadığınız şeyleri görmezden gelin, unutun, üstünü kapatın demiyorum. Ama belki sevdiğiniz birinden yardım alabilirsiniz. Belki sevdiğiniz insanlardan yardım alabilirsiniz. Hani içinize kapanıp e, kimseye anlatmayayım, kimse beni anlamaz ki, zaten desteklemez ki diye düşünmeyin. E, aksine sevdiğiniz insanlardan aldığınız e, destek sizi temize çıkarabilir sevgili yay burçları. E, kartınız size diğer olasılıkları araştırıp bul, yaşamdaki sihri ara, kendi duygularının farkında ol diyor. E, burada bakın hani sürekli duygularınızı araştırmanızı söylüyor. Aşka odaklan kartınız da bunu söylüyordu. E, kendi değerinizi bilin lütfen. Yani kimsenin sizi sindirmesine izin vermeyin. E, yaptıkları her neyse bu insanlar ya da insan başarılı olamasın. E, çevreye yaşadığınız haksızlığı anlatmak yerine karşınızdaki insanla sakince yüzleşin diyorum. Sevgili yay burçları, e, bu açılım iki sekiz Şubat arası haftalık enerjilerini genel bir şekilde yorumluyor. E, kanalıma abone olmayı ve bu videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. E, ayrıca üyeliklere de bir göz atabilirsiniz. E, orada da üyelere özel e, videolar ve m, short çekme e, sözü veriyorum aynı şekilde. Aynı zamanda kişisel bir sorunuz varsa da mail adresim var. Kanalda, oradan bana ulaşabilirsiniz. E, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.